Sevgili kovalar, 2017 Mayıs yorumuyla karşınızdayım. Sevgili kovalar, 3 Mayıs'ta Merkür ileri hareketine başlıyor. Kararlı ve yenilenmeye hazır duruşunuz, hedeflediğiniz noktaya ulaşmak için en önemli stratejiniz. Şans da sizden yana bu ay. Önünüzde bekleyen, bir süredir kafanızı rahatsız eden birçok şey akılcılığınızla çözüme kavuşabilir. İş hayatınızda sizinle iş yapmak isteyenler çıkabilir. Çevrenizden duyabileceğiniz tüm eleştirilere, çekememezliklere, dedikoduya kulaklarınızı tıkayıp işinize odaklanın. Kimsenin size çelme takmasına izin vermeyin. En ufak bir zayıflık belirtisi rakiplerinize sizin aleyhinize kulis yapmalarına fırsat verecektir. Önünüze çıkacak fırsatları en doğru ve en iyi şekilde değerlendirmeyi başardığınız takdirde gelirlerinizde ciddi artışlar olabilecektir. 10 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Akrep Burcu Dolunay'ı iletişimle ilgili bir süreç başlatıyor. İkili ilişkiler önemli olabilecek bağlantılar kurabilirsiniz. Bazılarınızın düşüncelerinde reformlar yaşanabilir. Ayın ortalarında inançlarınızda artış söz konusu olurken fiziksel ve ruhsal şifa arayışlarınız olacak. İnançlarınızı ruhsal ve fiziksel enerjinizle birleştirirseniz yıkamayacağınız engel yok sevgili kovalar. Bu ay kendinizi huzurlu hissetmeniz, işlerinize de daha iyi konsantre olup kazançlarınızı da arttıracak. Hesapta olmayan gelirler de elde edebileceksiniz. Aile ilişkilerinde araya girebilecek huzursuzluklar, çekişmeler olabilir. Bunları hoşgörü ve mütevazilikle atlatınız. Bazen hızlı hareket ederek de fırsatları başkalarından önce yakalayacaksınız. Bu ay rastlantılara ve sıra dışı tanışmalara açık olun. Ve bu tanışmaların getireceği olanakları değerlendirmeniz yararınıza. Ay sonuna doğru yatırım kararı almak isteyebilirsiniz. Bu düşüncenizi uygulamaya geçirmek için acele etmemekte, daha sonraki aylara bırakmakta yarar var.
Ve sevgili kovalar, aşk hayatında eşiniz ve partneriniz sizi gerektiği gibi veya sizin istediğiniz gibi anlamıyor olabilir. Ona kendinizi daha anlayışla ifade ediniz, tartışma ve gerginliklerden kaçınınız. Ortamı değiştiriniz, daha rahat ve farklı bir yerde konuşmaya çalışınız. Bu kaynaşmanızı sağlayacaktır, unutmayınız. İlişkiler fedakarlık ister. Zaman zaman siz daha fazla fedakarlık yapmak durumunda da kalabilirsiniz. Sonuçta emek verilmiş bir ilişkidir ve hatta evliliktir. Bitmesiyle daha büyük bir girdabın içine gireceğinizi de düşününüz, değerlendiriniz. Ay sonuna doğru ikili ilişkilerinizde daha çekici ve sempatik görüneceksiniz. Bu da yeni kuracağınız ilişkilerinizde işlerin daha da iyiye gideceğini gösteriyor. Bekar kovalar bu ay aradıkları aşkı istedikleri gibi bulamasalar da flört ve arkadaşlık yapabilecekleri kişilerle tanışabilecekler. Elektrik aldığınız kişiyle aranızdaki muhabbeti ilerletmeyi başarıyorsunuz. Ancak kontrolü kaybettiğiniz takdirde biraz sıkıntılı süreç içinde olabilirsiniz. İleriye dönük bir şey beklememenizde de ayrıca yarar var. Yalnız güzel zamanlar geçirebilir fakat ilişkilerinizde fırsatları değerlendirirken kısa süreli değil de uzun süreli düşünmeniz yararınıza olur. Sevgili kovalar, sağlıkla ilgili özellikle yaz başlamadan genel bir sağlık taramasından geçmenizde fayda var. Ve özellikle gene söylüyoruz, kistle ilgili olabilecek sorunlardan arınmanız önerilir. Tahlilleri ertelemeyin, kendiniz için tedbirsiz davransanız da yakınlarınız için takibi bırakmayınız. Çocuklarınızın alerjisine de ayrı bir önem gösteriniz ve beslenmelerinize dikkat, spora devam. Sevgili kovalar, hayatınızda sürekli kötü olaylar oluyor, önüne geçemediğiniz olumsuz süreçler devam ediyor, sürekli gelirlerinizde azalmalar yaşıyorsanız ve ayrıca merak ettiğiniz kendiniz, eşiniz, sevgiliniz ve partnerinizle ilgili konularda Bunların aşk ve iş yaşamları ilgili gelişmeler, tarihler için doğum haritası yaptırınız. Kampanya fiyatlarımız 30 Nisan'a kadar geçerlidir. 6 aylık 50 TL, 12 aylık 100 TL olarak devam ediyor. Bilgi için trendastro1@gmail.com trendastro1@gmail.com adresine mesaj yazınız. Size dönelim. Sevgili kovalar, Trend Astro'yu Facebook ve Twitter adreslerinden de izleyebilir, beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Unutmayınız. Sevgili kovalar, bu aylıkta bu kadar. Yıldızlar sizinle olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.